Evet sevgili öğrenciler, bir matematik dersi ile karşınızdayım. Bu dersimizde matematik dersinde verilen ödevin çözümleri, verilen ödevin artık ipuçları şeklinde düşüneceksiniz. Zaten bu size anlatacağım konu çok kolay ve çok kısa bir ödev. Yani daha önce verdiğimiz bir ödev. İnşallah sizler de bu ödevi doğru şekilde yapmışsınızdır. Ödevinizi, en son verdiğimiz ödevi hazırlarsanız sayfa 201-202 verilen ödevin çözümleri, yani ipuçları şeklinde düşünebilirsiniz ayrıca. Evet, verilen ödev sayfa 201 ve 202'nin çözümleriyle devam ediyorum. Bu sayfada 201'de karenin alanının kısa yoldan bulunması ile ilgili bir işlemler yapacağız sizinle. Konu çok kolay. Kare çocuklar, karenin alanını kısa yoldan bulma. Yani bunların alanını tek tek sayma yapmıştık. Hatırlarsanız 3 şekilde bulunuyordu. Tek tek sayabilirsiniz. Tekrarlı toplama işlemi yapabilirsiniz. Yani kaç tane var? 4, 4, 4, 4. Çarpma işlemi neydi? 4 tane 4. Aslında cevap belli ancak biz ne yapacağız? Karenin kısa yoldan alanını bulmak için ne yapacağımızı anlatacağım size. Birinci örnekte anlatılmış. Gördüğünüz gibi bu kare olduğu için bir kenarı 4, diğer kenarı 4, 4, 4, 4, 4. Çocuklar, bu karenin alanını bulmak için, kısa yol bulmak için iki kenar birbiriyle çarpılır. Yani iki kenar 4 ile 4 çarpıldığı zaman 4 kere 4 16. Yani bu şeklin alanı, mavi şeklin alanı 16 birim karedir. Diğer yeşil şekle geldiğimizde çocuklar şu kareleri sayıyoruz kaç tane olduğunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dikeyi sayıyoruz. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 burası, 6 burası. Her tarafı 6 ancak bana iki tane iki kenarı lazım. Yani 6 ile 6 çarptığımızda 6 kere 6 36 birim kare olarak olur bunun alanı. Bu karenin alanına bakalım. Tek tek saymak çok zor. Toplama işlemi yapılabilir ama yine o da uzun süreceği için ne yapıyoruz? Kısaca burası 8 birim. Yani 8 tane kare var aşağı doğru. Bunun da 8 tane kare var. 8 kere 8 64 birim kare olarak bulunur. Diğer soruda da aynı şekilde sayacaksınız. Burada kaç tane kare var? Burada kaç tane kare var? Sonra bununla bunu çarptığımızda cevap ortaya çıkıyor. Aynı şekilde yeşil alan da aynı şekilde kaç kare var yazacaksın. Kaç kare var yazacaksın. Sonra bununla bunu çarptığında cevap ortaya çıkıyor. Yani hepsi bunların aynı. Yani bu, bu, bu ve diğerleri de hepsi aynı şekilde. Sadece iki tane kenarı sayıyorsunuz. Aslında iki kenar saymaya gerek yok. Kare olduğu için bir kenar zaten 6 ise diğer kenar 6'dır. Bir kenar 10 ise diğer kenar da 10'dur. Yani bir kenarı karede bir kenara bilmek yeterli alanı bulmak için. Bu şekilde karenin alanı. Şimdi sayfayı çevirelim. Sayfa 202'de dikdörtgenin alanı var.
Evet, sayfa 202'ye geçtik. Dikdörtgenin alanı. Aşağıdaki dikdörtgensel bölgenin alanlarını örnekteki gibi işlem yaparak bulalım diyor. Birinci kitap yapmış örnek olarak. Çocuklar, dikdörtgen olduğu için bir kısa kenar lazım, bir uzun kenar lazım. Gördüğünüz gibi birincide örnekte kaç tane var kısa kenar? 1, 2, 3, 4. 4 birim burası. Uzun kenar kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 4 ile 5 çarptığımızda, yani uzun kenar kısa kenar çarpıldığında dikdörtgenin alanı bulunur. 4 kere 5 20. 20 birim kare olarak bulunur bunun alanı. Ha, ne yaparsın? Diğer yol ne? Tek tek sayarsın. Veya ne yaparsın? Tekrar toplama işlemi yaparsın. Veya çarpma işlemi yapabilirsin. Bu da dördüncü yol gibi düşünebilirsiniz. Yani dikdörtgenin alanını bulmak için ne yapıyoruz? Kısa kenarla uzun kenar çarpılır ve dikdörtgenin alanı bulunur. Diğer şu yeşil şeklin alanını bulmak için ne yapıyoruz? Uzun kenarı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane. Kısa kenar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 8 ile 5 çarptığımızda uzun kenar çarpı kısa kenar eşittir 8 kere 5 40. Yani bu yeşil alanın, yeşil şeklin alanı 40 birim kare olarak bulunur. Aynı şekilde bu da aynı. Sayacaksınız. Kısa kenar 1, 2, 3. Uzun kenar sayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Artık kaç tane varsa yazacaksınız. Sonra uzun kenar kısa kenar çarptığımızda bunun alanı bulunur. Aynı şekilde bu da aynı şekilde, bu da aynı şekilde, bu da aynı şekilde. Bakın şu biraz değişik ama yine bu da aynı şekilde. Kısa kenarda kaç tane kare var? 1. Uzun kenar kaç tane var? Sayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kere 1, 9 birim kare. Yani zaten burada 9 tane var. Yani çarpmaya gerek yok ama işlemin doğruluğunu göstermek için size anlattım sadece. 9 tane olduğu için 9 birim kare sayacaksınız. Kaç tane varsa. Burada uzun kenar sayacaksınız. Kaç taneyse yazacaksınız. Kısa kenar kaç tane sayacaksınız, yazacaksınız. Uzun kenar kısa kenar çarpınca da bunun alanı bulunur. Bu da aynı şekilde, bu da aynı şekilde. Bu sayfa zaten çok kolaydı. Karenin ve dikdörtgenin alanını size kısaca anlatmaya çalıştım. Dersimiz burada sona ermiştir. Sizlere iyi günler diliyorum.